Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bugün saat on altı yirmi sularında İstiklal Caddesi'nde meydana gelen bombalı saldırıda vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Hain saldırının hemen akabinde olay mahalline emniyet ve sağlık birimlerimiz sevk edilmiş, yaralılarımızın süratle çevredeki hastanelere intikali sağlanmıştır. Devletimizin ilgili birimleri bu kalleş saldırının faillerini ve arkasındaki mahfilleri ortaya çıkarmak için çalışmalarını sürdürmektedir. Türkiye'yi ve Türk milletini terörle teslim alma çabaları dün olduğu gibi bugün ve yarın da hedefine ulaşamayacaktır. Milletimiz İstiklal Caddesi'ndeki olayın önündeki ve arkasındaki tüm unsurlarıyla ortaya çıkartılarak faillerinin hak ettikleri şekilde cezalandırılacağından emin olsunlar. Bize son olarak İstanbul Valimizden intikal eden rakam, dördü olay yeri, ikisi ise hastanelerde olmak üzere altı vefat söz konusu. Yaralı sayımız ise bu yine valimizden son ulaşan bilgi olarak söylüyorum, elli üç. Tabii bunun dışında böyle çizikti, şuydu, buydu vesaire gibi farklı rakamlar gelebilir. Ama bu rakam benim valimizden bizzat aldığım rakamdır ve bunlar üzerinde de hastanelerde gerekli müdahaleler yapılmıştır, yapılıyor ve öyle zannediyorum ki kısa zamanda da bu vatandaşlarımız da taburcu edilecektir. Değerli arkadaşlar, birazdan on beş on altı Kasım iki bin yirmi iki tarihlerinde Bali'de düzenlenecek on yedinci G yirmi Liderler Zirvesi'ne hareket etmek üzere yola çıkıyoruz. Bu seneki zirve birlikte toparlanma, daha güçlü toparlanma ana teması altında icra edilecek. Türkiye olarak salgının sağlıkla ilgili boyutunun atlatıldığı bu dönemde birlikte toparlanma anlayışıyla yürütülen çalışmalara yoğun katkı sağladık.
Küresel gündemin en üst sıralarında yer alan gıda ve enerji güvenliği zirvenin de temel başlıkları olarak tespit. Şimdi bu güçlü birikimi Help Türkiye markasıyla uluslararası arenaya taşıyor, vatandaşlarımızla beraber tüm insanlığın hizmetine sunuyoruz. G yirmi toplantılarında Türkiye'nin tecrübeleri ışığında atılacak adımların ve hazırlıklarımızın neler olması gerektiğini ifade edeceğiz. Bali'deki üçüncü ana gündem maddesi dijital dönüşümdür. Dijital dönüşüm konusunda da bu sene kapsayıcılık teması ön plana çıkıyor. Bu noktada da kimseyi dışarıda bırakmayan bir yapının temellerinin nasıl atılması gerektiği yönünde fikir teatisinde bulunacağız. Ülkemizin elektronik devlet ve dijital dönüşüm çalışmalarında yakaladığı başarıyı muhataplarımızla paylaşma imkanı elde edeceğiz. Zirve marjında ayrıca mevkidaşlarımla ikili görüşmelerde yapacağım. Ev sahibi Endonezya'nın Cumhurbaşkanı değerli kardeşim Joko Widodo ile ise yarın daha kapsamlı şekilde görüşeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı ile stratejik ortaklık temelinde geliştirdiğimiz derin tarihi bağlara dayalı ikili ilişkilerimizi tüm yönleriyle ele alacağız. Bölgesel ve uluslararası meselelere dair görüş alışverişinde bulunacak G yirmi, ASEAN ve İslam İşbirliği Teşkilatı gibi çok taraflı platformlardaki işbirliğimizi gözden geçireceğiz. Ziyaretimizin ülkemiz, milletimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Buyurun, söz sizde.
Efendim, siz de bahsettiniz, saat on altı yirmi sıralarında İstiklal Caddesi'nde bir patlama meydana geldi. Olayın terörle bağlantısı netleşti mi acaba? Ayrıca e, dönemsel olarak baktığımızda Türkiye'nin küresel bir aktör olarak ön plana çıktığı bir döneme de geliyor bu saldırı. E, bu e, döneme denk gelmesiyle ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz sizden? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, şu an itibariyle tabii ilk incelemelerde, yani kesin olarak bu terördür dersek belki yanlış olur ama ilk gelişmeler, ilk valimin bize aktardığı bilgi, burada bir terör kokusu var ve şu an itibariyleki oradaki kaçışmalar vesaire filan ve bir kadının bu işte rol oynadığı noktasında ilk tespitler.
Gerek İstanbul Emniyet Müdürümüz, gerek valimiz, gerek kamera incelemeleri, bunlar devam ediyor. Bunların sonunda nihai kararı inşallah vereceğiz.
Efendim merhabalar. yirmi dört muhabiri Esma Murat ben. Ee, efendim ben e, şeyi sormak istiyorum. Özbekistan zirvesi sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtlamıştınız. Türk devletlerindeki FETÖ yapılanmasıyla mücadeleye değinmiştiniz ve şöyle bir sözünüz olmuştu. FETÖ'yü Biden saklıyor demiştiniz. Bu kapsamda acaba Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'la bir görüşmeniz olacak mı?
Arkadaşlar tabii biraz da ifadelerimizi yanlış merkezlere çekme gibi bir durum oluyor. Şimdi Amerika'da saklandığını veya Amerika'da bu adamın özellikle gizlendiğini, orada Amerika yönetiminin her türlü desteği verdiğini zaten geçmişten bu yana hep söyledik. Bunu Biden'ın kendisine başkan yardımcısı olduğu zaman da söylemiştim. Yani bunu niye vermiyorsunuz bize, verin. Bak bizden papazı istediniz, verdik. E sizdeki papazı da bize verin demiştik. Ama maalesef tabii bunlara hem biliyorsunuz orada kart ile izni de veriyorlar. Ve oralarda yaşam imkanını da bunlara sağlıyorlar. Orada gayet büyükçe bir kaşhane ve yaşamını sadece kendisi değil, avanesiyle birlikte Amerika'da sağlıyor. Ve yanındaki terör örgütünün bağlantılısı olanlarla birlikte yaşamlarını Amerika'nın değişik eyaletlerinde, başta Pensilvanya olmak üzere sürdürüyorlar. Tabii bu defa Sayın Biden'la bir görüşme durumumuz tekrar olursa bunu da yine kendisiyle tekrar konuşacağız.
Anadolu Ajansı'ndan Sefa Mutlu. Efendim, e, Türk Devletleri Teşkilatı'nda Kıbrıs gözlemci üye oldu. E, Avrupa'dan da tepkiler geldi. E, tepkilerin yanında bir de e, federasyon çözümü tekrar dillendirildi. Hem bu konuda neler söylersiniz hem de e, buradaki görüşmeleriniz de gündeminizde olacak mı?
Arkadaşlar şu anda tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özellikle Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci üye olarak kabul edilmiş olması burada önemli bir adımdır. Ve şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci üye olmasının altını ne yapacağız? Güçlendireceğiz. Ve bu şekilde adımları atarak yola devam edeceğiz. Bir diğer taraftan da tabii şu anda biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs'ta gerek parlamento binasının yapımı, gerek Cumhurbaşkanlığı binasının yapımı, bütün bunlarla beraber de bir adım atılıyor. Bunların hepsi Kuzey Kıbrıs'taki gelişmeleri çok daha güçlendirmeye yönelik bir adımdır. Altyapıyla, üst yapıyla Kuzey Kıbrıs'ta farklı adımlar atacağız. Yani Avrupa Birliği ne demiş? Avrupa Birliği nasıl bakıyor? Bizi bunların hiçbirisi ilgilendirmez. Biz nasıl bakıyoruz? Bu önemlidir. Bizim bakış açımız belli. İşte bunu ne yaptık? Orada ifade ettik. Orada Türk Devletleri Teşkilatı'nın liderleriyle mutabık kaldık. Ama ondan önce de ne yaptık? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda açıklamamızı yaptık. Değil mi? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığımız açıklama geleceğe bir ufuktur. Süreç devam ediyor. Temennim odur ki Kuzey Kıbrıslı kendine sahip çıksın.
A Haber'den Mehmet Karataş. Cumhurbaşkanım, Rusya G yirmide Türkiye ile enerji alanında yeni girişimler başlatacaklarını duyurmuştu. Enerji merkezi olma konusunda yeni bir adım mı atılacak acaba? Bununla ilgili farklı detaylar var mı?
E, bu konuyla ilgili olarak gerek Sayın Putin, gerek sözcüleri hepsi bu açıklamayı zaten yaptılar. Ve Türkiye'nin enerjide de bir hub olması konusunda açıklamalar yapıldı. Ve inşallah bu atılacak adımlarla birlikte Türkiye gerçekten gerek batıya, gerek bütün çevreye bir hub olarak buradan doğalgazda bir dağıtımın yapılması, enerjide aynı şekilde bir dağıtımın yapılması ve bütün bunlarla beraber inşallah şöyle önümüzdeki ayın başlarında filan bir Türkmenistan ziyaretimiz olacak ve Türkmenistan'da gerek Türkmenbaşı'yla gerek İlham Aliyev kardeşimle orada üçlü olarak bir araya geleceğiz. Ve orada da bunlarla ilgili bir gelişmeyi değerlendireceğiz. Temenni ediyorum ki oradan alacağımız netice de bu konularda güzel gelişmelere vesile olacaktır. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.